Arkadaşlar merhaba. The Long Dark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kiliseye gelmiştik. Bu görevi bu arada es geçeceğiz mecburen. Çünkü elimizde olta kalmadı. Benim yaptığım bir hatadan şurada olta üretecektim. Onu unuttuk. Her neyse bu kilise muhabbetini yapamadık bir türlü. Onu anlamadım. Şimdi ona bir bakacağız. Diğer kiliseye bir bakacağım. Oradan da bir şey çıkmazsa buradan ayrılacağız artık. Şu kiliseye bir bakalım. Sonrasında bir şey olmazsa devam. Yani çünkü kiliseye gel falan filan diyor. Yapıyoruz yok. Birkaç gün sonra gel diyor. Yine yapıyoruz yok. Bak yani bir şey olmadı yine. Birkaç gün sonra kiliseye geldim. Ne oldu? Hiçbir şey yok. He. Bu mu yani?
I think I can use this.
He. Bunu mu bırakmış bize? Ha eyvallah sağ olasın. Tamam iyi güzel. İyi. Seni de toplayalım. Artık yeni bölüme geçiş yapabiliriz o zaman. Bir bakacağım böyle çok düşük bir şey var mı? 69. Biz bunu niye tamir ettik lan? Bunu at. Ya da dur. Topla sonra at. Ben bunu giyili sanıyordum ya. Bu da var. Hangisi daha iyi? Ha, biz buna mı bakacaktık ya? Yani bu daha iyidir bence. Yani toplayabilirim. Kahvenin etkisi geçti. Kahve içeriz ya. Şunu bir onaralım. 86 oldun sen. 92, 77. Şunu bir onaracağım. Güzel. Seni de bir tur onaracağım. Tamamsınız galiba. Tamam, bir şey de bitmiş zaten. Tam kilise eserini tamamladık ya. Güzel. Kahveleri gömelim.
Bir tane daha. Ya da yok, bir tane daha değil. Şunu bir yiyeyim. Tamam, kutuyu da atalım. Üstümüzde çok kutu varmış. Tamam. Artık gidebiliriz. Şu an her şey iyi. Yeni kısma geçiyoruz arkadaşlar. Yeni haritamıza giriş yapalım. Ha, bir dakika, nerede o? Thompson geçidi dedi. Bu tarafta mı? Evet, karşıda. Tahmin ettiğim gibi. Bir şey soracağım. Tam madene girerken ayı saldırmayacak değil mi? Maden yukarılarda bu arada. Yani içimden öyle bir şey geçiyor ama. Hayırlısı olsun bakalım. Bu eve girdik mi? Girmişiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada <clears throat> videolar hoşunuza gidiyordur umarım. Elimden geldiğince sıkıcı yapmamaya çalışıyorum. Ama oyun biliyorsunuz çok sakin bir oyun. Hani sakin derken yani oturup böyle sakin sakin nedir o? Sakin, <laughs> hala sakin diyorum. Yani chill denebilecek bir oyun. Öyle söyleyeyim. Ne oldu? Şurası mı? Şu feneri elimize alalım. Yoksa direkt mi gireceğiz yani? Sinematik mi girecek anlamadım. Burası değilmiş lan. Burası değil. Şu ileride sağ taraf galiba. Hayda, bir dakika. Dağın üstüne mi çıkacağız? Orayı gösteriyor. Nasıl çıkacağız oraya?
Ne oluyor? Arkadaşlar buraya nasıl çıkacağız biz? Dolanma imkanı mı var şuradan? Evet. Evet. Oradan dolanacağız. Yol uzadı birden ya. Moralim bozuldu şimdi. Arkadaşlar bu oyunda yol demek vakit kaybı demek. Ay, şu an nedense bir ayı çıkacak diye korkuyorum ya. Bilmiyorum, garip bir şekilde. Hiç saldırmadı. Biz, yani bir kere saldırdı biz buradayken. Hani bir kez daha kaldırmak istemiyorum o saldırıyı. Yani bize bulaşmadan gidelim biz. Oy, 4 tane. 4.
Stay alert.
Mining Road. Bak bak geliyorlar, gel. Kıyafetleri yeni tamir ettim, yapmayın. Yapmayın. Oğlum bunlar nasıl vurulmuyor ya? Aha aha, mermi bitti. Yapma oğlum, hadi. Hadi hadi. Heh, güzel. Çıkamıyorlar galiba buraya. Güzel. Güzel. Evet, madene doğru gidelim artık. Böyle kayalık falan oldu mu çıkıyorum direkt, oraya gelemiyorlar zaten. Bir saniye arkadaşlar. Kusura bakmayın kesinti için. Madene doğru girelim artık bir. Ne çıkacak, ne olacak çok merak ediyorum açıkçası. Şu Mackenzie ile karşılaşacak mıyız acaba? Bir şey var mı girişte? Yok. Hadi bakalım, girdik.
Tam sıkıntı yok ya. Sakin ol. Kömür var burada. Bunları salla şimdilik.
Ugh. Looks iffy.
Zamanı değil bence. Yol mu kapandı? Bakacağım merakımdan. Yok, kapanmamış. Sağdan gidiyorum ilk başta.
It's a mine, all right. There's
Tamam, burası bir yere çıkıyor. Sol tarafa da bir bakacağım. Ya bir şey soracağım. Niye bu kadar ağır ya? Ya yavaş yavaş yürüyor. Anlamadım. Şunu da bir ye. Şunları bir at. Ya aynı yere çıkıyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Bir şey var mı buralarda? Yine sağa sola ayırıyor. Allah Allah. Yine sağdan gideceğim.
dead end.
Gidemeyeceğim daha doğrusu.
No way to know how deep it goes.
Kapalı ama böyle köy kıyısında köşesinde belki bir şey vardır diye bakıyorum. Her yer kömür bu arada ama almaya gerek yok şu an. Çalışma tezgahı. Madenci kıyafeti falan bulur muyuz şimdi şuradan?
This stuff will come in handy.
Fişek. Bunu aldım, bunu da aldım. Güzel bir şey çıksın ya. Kumaşı alırım. Tamam kanki ya. Yıkılacaksan yıkıl.
Arkadaşlar şomaz diye bir şey var. Yani o bende var büyük ihtimalle. Mackenzie'ye mi geçiyoruz? Ne oluyor? Bu arkadaş bayıldı. Ha yok, tamam geçmiyormuşuz. Yine gece oldu. Tabii. Işıklar yanıp sönüyor.
Okay. Nothing broken. Still breathing.
Mı acaba? Oha.
Oh.
İyi.
I'll probably duck under those rocks.
Ciddi olamazsın ya. Biz de burada duracaktık aslında. Bayağı aşağılara iniyoruz şu an. Sıkıntı yok ya. Elektrikten çok öldüğümüz için. Ama bir kaydedelim yine. Mineshaft. İlk başta buradan gideceğim. Ama kapalı yine.
More dead ends.
Gece mi olmuş? Aynen.
There. Need to use this.
Yanlış sigorta. Sigorta mı bulacağız? Ne olacak anlam.
This elevator looks like the only way out of here.
Ha, sigorta bulacağız burada işte. Yani klasik. İlk bunu deneyeceğiz. Sonra etrafı araştıracağız. Tamam, açılmıyor. Aynen. Şuradan bir bakalım şuraya.
I'll take it.
Ha, bunları aldık.
Şuralara bir bakacağım. Fener olduk yine ama şu pili vermedi bir türlü ya. Buradan bir kıyafet çıkacak galiba.
This could be better for anything.
Yok, çıkmadı. Levye. Şu taraftan yukarı çıkalım. Oy, iki tane yol var.
This pack is getting kind of heavy.
Bir dur hocam. Yanlış sigorta. Elektrik var burada. Oy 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 oy. Yere düştüm sandım var ya. Şu oyunda ölmek kadar sinir bozucu bir şey yok ya. O yüzden hiç ölmek istemiyorum. Bu sigortalar ne yapacağız? Düşüyorduk yine ya. Yanlışları. Alıyoruz ama. Şu yolu kapatma. Buradan yol yok galiba. Bakacağım orada ne var. Ya da dur şuraya bir bakalım. Civata keskisi. Hoppala. Bir de o eksikti. Ne oluyor ya? Bayağı bir genişledi. Maden. Şu fazlalıkları atalım mı? Şu feneri at. Hiç şey yapma. Bu sigortalardan bir şey yapacak mıyız acaba? Boşuna mı taşıyorum yoksa? Bir tanesini salladım ya. Ya şuradan bir sigorta. Düzgün sigorta geldi sonunda.
I can use this.
Aynen.
Fener yakıtını al, suyu al, bunu al, bunu bırak. Kumaşı al.
More dead ends.
Hatta dur.
I'm not sure I can carry much more.
Şunu bir onlar. Karanlıkta değilim kanka. Ah, feneri koydum. Yarıda kesilecek değil mi? Hayret.
I wonder if I can drop any of this gear.
Şu feneri bir dolduralım hemen. Bunu bırak yere. Şunları bir onaralım. Tamam, okeyiz. Şunu biraz daha yakıt ekle. Sigortalar kalsın, belki lazım olur. O yüzden zaten yanında saklıyorum. Tamam, bunu aldık. Elektrik var mı burada? Yok. Bir dursana. Şunu kaydedeyim çünkü suda elektrik yok, orada elektrik var. Şimdi ölürüz ona da. Ha, cıvata keskisini bulduk.
This pack is getting kind of heavy.
Biz nerelere geldik? Kafam karıştı benim iyice ya. Buradan mı gittik biz? Oradan gittik, oradan geldik. Kalksana ya. Ha. İkinci sigortayı bulduk.
This stuff will come in handy.
Bir şey çıkacak mı buradan? Ağrı kesici ve kumaş. O da iyi. Artık elektrik yok değil mi burada? Tamam hocam biz şimdi şuraya gittik. Oraya gittik. Oradan geldik. Bu tarafa gidiyoruz galiba. Şu kapıyı açacağız yani çünkü. Üçüncü sigorta burada herhalde. Aynen. Ver şunu.
This'll come in handy.
Üçüncü sigortayı da bulduk. Buradan bir yol var mı? Yok. Arkadaşlar bu arada burada da sonlandıralım. Pek uzun tutmak istemiyorum sizin sıkılmamanız adına. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yorum yapmayı neden beğenmediğinizi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. İzleyenlerin çoğu abone olmuyor. Lütfen sizden ricam izlediyseniz hoşunuza gittiyse abone olun. Her neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.